Yandaki toplama işleminin gerçek sonucu ile sayıların en yakın onluğa yuvarlanarak bulunan tahmini sonucu arasındaki fark kaçtır? İşlemin gerçek sonucunu bularak başlayalım. beş, yedi daha on iki. on ikinin ikisini yazdık. Elimizde bir var. Köşeye not ediyoruz. iki, üç daha beş. Elimizde de bir vardı. beşe bir eklediğimiz zaman altı, üç, üç daha altı, beş, üç daha sekiz. Gerçek sonucumuz sekiz bin altı yüz altmış ikiymiş. Şimdi sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak tahmini sonucu bulalım. En yakın onluğa nasıl yuvarlıyorduk? Sayıların birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki rakam beş ya da beşten daha büyükse bir sonraki onluğa, beşten daha küçükse bir önceki onluğa yuvarlıyorduk. İlk sayıya baktığımız zaman beş bin üç yüz yirmi yedi sayısının birler basamağında yedi rakamı var. yedi beşten daha büyük bir rakam olduğu için bunu bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. beş bin üç yüz yirmi yedi sayısını bir sonraki onluğa yuvarladığımızda beş bin üç yüz otuz sayısına ulaşıyoruz. Bir sonraki sayımıza bakalım. üç bin üç yüz otuz beşin birler basamağında beş rakamı var. beş ve daha üstü bir sayı olunca bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. Yani bu sayıyı da bir sonraki onluğa yuvarlayacağız. üç bin üç yüz otuz beşi bir sonraki onluğa yuvarladığımızda üç bin üç yüz kırk sayısını elde ediyoruz. Bu ikisini topladığımızda sıfır sıfır daha sıfır, dört üç daha yedi, üç üç daha altı, beş üç daha sekiz. sekiz bin altı yüz yetmiş sonucunu elde ediyoruz. Bizden bu iki sonuç arasındaki farkı istiyor. sekiz bin altı yüz yetmişten sekiz bin altı yüz altmış ikiyi çıkaralım. ondan iki çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. ondan iki çıkarsa sekiz. Bu yedi altı oldu bir onluk verdiği için. altıdan altı çıkarsa sıfır. altıdan altı çıkarsa sıfır. sekizden sekiz çıkarsa sıfır. Demek ki bu iki sonucun arasındaki fark sekizmiş.